Herkese merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün Stumble Guys videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün pazartesi videosu yerine çarşamba videosu çekeceğiz. Çarşambadan çekeceğiz bu sefer arkadaşlar. Bugün beni bugün beni anlamışsınızdır arkadaşlar. Mesela burada yazdım ya. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Ondan sonra oynaya basıp istediğiniz gibi oynarsınız. Okuldan gelip veya siz okula gitmediğiniz zaman da oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar benimki direkt doluyor zaten. Arkadaşlar daha fazla uzatmadan abone olup like atmayı unutmayın ve başlayalım. Böyle kalsın. Bana böyle bir şey çıkıyor. Bunu şey yapmazsam gidiyor. Yani tamam, böyle olsun. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Bugün ödüllerimizi açalım. Ses açıyorum. Hadi bir cancış.
Ay teyzelerine nene üç tane ev verdi.
O bir teven falan bitecek ya.
Tamam, girelim.
O bir teven falan kalmadı ya.
Bu Buff Game'den çıkalım artık. Bıktım. Buff Game önüme hep çıkıyor. Buff Game'i sevenler varsa diye dedim çünkü hep bana çıkıyor. Ben Buff Game'le oynamıyorum ama. Ne oldu lan, ben ne yaptım? Tamam. Şimdi bir kere oynayalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım, bugün şanslı olalım. Bugün geçmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bulut ablayla oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Bulut ablayı aldım. Siz, siz, sizinle video çekmeden önce almıştım ben bu Bulut ablayı. Ve beş yüz yirmi tane elmasım var arkadaşlar. Ve şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Oo, güzel. Güzel ama biraz zor ama. Benim geçmem için biraz zor ama geçeceğim. Ben burada bana benim geçmem için sağ geçmeme yardım edin arkadaşlar bana. Evet, geçelim. En önde ben varım arkadaşlar.
Bu
Lan. Neyse arkadaşlar, sağladığınız için teşekkür ederim. İnşallah yoruma yazmışsınızdır nasıl geçeceğim diye.
Ya şimdi tersliyorlar, şey yapıyorlar hani.
Niye dersin canım Allah? Ben değil.
O çıktı.
Sen de şey yap.
Ağlıyoruz arkadaşlar. Ve de end diyeceğiz. Ama de end diyemedik, boş ver.
Akşam da ne yaptı?
Şimdi de devam edelim.
Cuma ile devam.
Aa, bir kız da geçti. Biz şimdi bunu izliyoruz. Tam bu iş.
Tamam getiriyorum.
O adamların üstünden geçseydi daha güzel olurdu.
Ay tamam Cemre tamam anladım.
Tamam neyse, on kişi bitirdi. <coughs> Bu hala bitiremedi.
Güzel mi dolu Cemre Hanım?
Şimdi bunu, bunu bekliyoruz.
Aa Burcu bak güzelmiş Cemre Hanım.
Şimdi bu kadın da bitirdi. Şimdi oyun bitiyor. Bunlar da kazandıktan sonra biz bitirdik oyunu. on altı kişi bitirdi. Şimdi diğer kalanlar ölüyor arkadaşlar. Bugün niye çok konuşuyorsam bugün heyecanlıyım. İnşallah kanalıma abone olup like atarsınız. Herkes aynı dansı yapıyor. Ben farklı yapıyorum. Oha! Tamam. Ben bu tabloda şu ortadayım. Heh.
O firmaya gitti, işleri var. Dedim çayı getir. Burada çay içerken şunları yaptı.
Hayır! Abi ya.
Kör olma ihtimali yok. Kaşarlı yap. Kıymalıydı.
Bu sefer geçemedik arkadaşlar. Devam edelim. Abi biri oynuyor. Kim oynuyor? Aa! Benim arkadaşım oyun oynuyor. Yok, partide değil. Ben de bir tane şunu oynayalım arkadaşlar. İnşallah geçeriz arkadaşlar. Bana destek verirseniz arkadaşlar. İnşallah geçeriz. Amin. Yanında biri vardı arkadaşlar. Osurdu. Ve şimdi gidiyor. Şimdi bunu geçelim. Ama geçemeyeceğim ha. Herkes, herkes aynı yerden geçti ama ben tek yerden geçtim.
Arkadaşlar. İnşallah, inşallah beni desteklerseniz ben böyle ağlayayım. Beni öldürmesinler. O bak. Yani herkes öldü. Ama bazı hepsi orada kaldı ama ben kurtuldum arkadaşlar.
Bir şey de iyiydi aslında.
Civciv öldü galiba. Yok ölmemiş. Yaşasın. Civciv abimiz de kurtuldu. Ona de, ona da destek verelim arkadaşlar. Ona, ona acıyacağım. Oyunda ona acıyacağım ama yumrukluysa, yumruğu varsa acımam. Arkadaşlar. Gidelim böyle. Arkadaşlar bunun altından geçin. O şeylerden sakın geçmeyin. Mesela ölürsünüz ölürsünüz. Ben geçtim abi. Az kalsın ölüyordum. Yani bu kadar konuşmayı da seviyorum çünkü çok heyecanlıyım. İnşallah abone olup like atarsınız. Dur arkadaşlar. Bak iki kişi eğlenmesi gerekiyor ama Civciv öldü mü lan? Aa ölmüş be. Çok üzüldüm.
Yusuf'a kalemleri verdik ya. Ne diyor biliyor musun? Teşekkürler AK Parti.
Neyse biz devam edelim arkadaşlar.
Çocuğa nikahlıyken avul kızını satmışlar.
Yes, kurtulduk. Ah be. Şimdi final round arkadaşlar, final round.
Bir adamların o üç çocuğu bu adamın üstüne verdi. Onları nikahlı ya. Ne? Çorapları ne yaptınız bugün?
Onlar öldüler.
Vallahi mı?
Arkamda kimse yok. Ben kazandım abi, yaşasın be. Helal lan arkadaşlar bak. İyi ki siz varsınız. Siz olmasaydınız ben kaybedebilirdim. Arkadaşlar. Sizin sayenizde kazandım arkadaşlar. İyi ki videoyu izlemişsinizdir. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve beni en, en büyük desteğimi siz yap, yapın.
Horoz ya.
Phoenix, Phoenix Sugas şu an benim bir arkadaşım ama şu an beni görmüyor. Mesela ben de oyun oynuyorum. Video çekerek. Bize devam edelim. Bak bu benim için zor ama ben bunu oynayacağım hep. Bu, burada hep kazanıyorum dedik. Ne oldu? Ne dedi? Dur bak. Etkinliğe katılmak çalışırken bir sorunla karşılaştırdı. <coughs> Bunu yeniden başlatılmaya dene. Ne alaka lan? Yok hata ya. Dur. Buradan oynayalım. Şu an herkesi bekliyoruz dedik, bu kadar kişi. Neyse. Biz devam edelim. Oo tamam tamam. Honey Drop gelseydi geçerdim arkadaşlar. <coughs> Honey Drop gelseydi geçerdim. Erkek adam. Erkek adamlar buradan geçer abi. Oy. Ama geçtim. Lan.
Ben çıkarıyorum iyi sabah.
Şimdi izleyelim.
Sinan. Koş koş koş. Al bundan ısır.
Arkadaşlar burada da kazanma kazanacağız bu sefer. Tamam. Burada da bu sefer yine bana, bana destek verin. Geçeyim arkadaşlar. Burada sekiz kişi kazanacak. Ben de benim de kazanmam lazım. Çünkü ben ölmeyi hiç sevmem arkadaşlar. Geçtim.
Kadın almış götürüyor.
<gasps> Ödüm koptu. Ödüm koptu arkadaşlar.
Ya şimdi yalan söylüyor. O kadar şey de var.
Nefret ediyorum karıdan, niye karı çocukları bunlar? Şaka. Haksız mıyım ama? Karı bir gitmiş, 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 başkası evlenmiş.
Abi geçtim.
Bir yapma bundan.
Ben de end diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. E bunlar hala bitiremedi. Evet, bizim şuradaki abi kazandı. Bu abi iyi. Ben farklı dans yapıyorum. Farklı danslar yapıyorum arkadaşlar. Oo. Ruh. Rush saat. Rush saate gidiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Oy belim ağrıdı bu ya. Şey,
Tamam, böyle geçiyoruz. Böyle geçiyoruz. Böyle geçiyoruz. Hayır hayır. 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 Böyle geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bekleyeyim. Tamam, ben böyle geçeyim. Ben burada biraz bekleyeyim arkadaşlar. Arkaya bakayım ben de.
Aa, niye yemiyorsunuz ya? Al bir tane vereyim bundan.
Bak, bu sefer uzaklaşıyor.
Bundan yiyecek mi? Bundan. Aynen çocuklar sana veriyor.
Oy. Bir kişi kaldı sadece. Oy, ölüyordum abi artık az kaldı. Burada inşallah ölmem. Amin. Yes, kazandım abi. Abi sizin sayenizde kazanıyorum bak. İyi ki siz varsınız. Allah Allah size şükür, Allah şükürler olsun. İyi ki siz, iyi, iyi ki izin ver. İyi ki kazandım ben. Bak siz olmasanız kazanamazdım arkadaşlar. Ben sizin sayenizde kazanıyorum. Abone olup like atarsanız da daha çok iyi kazanırım. Yes, bir kılıç aldım. Hadi. Yes. Teşekkürler abi. Şimdi gidiyoruz. Ne oynasak? Ne oynasak? Kaç kazanım var? Bunu boş ver. Mimus. Mesela benim böyle bir karakterim var. En güzel karakterim bu. Ama bu be, o aslında Mimus değil. Buna Bulut Abla diyebilirsiniz arkadaşlar. Bulut Abla. <coughs> Bana benim karakterim Bulut Abla diyebilirsiniz. Ve benim Bulut Abla böyle oluyor. yirmi beş. yirmi beş kere kazanmışım arkadaşlar.
Ve şimdi tamam, boş ver. Devam edelim. Biz de ödüllerimizi alalım. Ve oyuna devam edelim arkadaşlar. Bu oyun biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ve ödülleri de gösteririm, belki siz almışsınızdır. Mesela devam edelim abi. Bu karakterle de oynamam çok iyi arkadaşlar. Siz bana destek verdikçe ben çok iyi kazanıyorum abi. Siz, siz, siz varken ben de ben de bu oyunda yaşayabiliyorum ve kazanabiliyorum abi. O blok dans kolay kolay kolay. Abi kolay, tamam, kazanırım ben burada. Blok dans çıktı arkadaşlar. Sizin sayenizde. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Oo, bir kılıç var. Kılıçlı bir abi, abi var. Galiba bunu da kaybedebilirim abi. Ağlar, ağlasam bana vurmazlar. Bak böyle. Ondan sonra bana vurmazlar. Arkadaşlar. Ben çünkü üzgün biriyim. Bu oyunda hep çok kaybediyorum arkadaşlar. Video çekmedim diye. Ama çekersem belki kazanabilirim. Devam edelim. Daha fazla konuşmadan devam edelim. Lan hayır. Yes, biz kazandık. Bir adam üstte durdu, burada kazandı adam. Galiba bu. No, no adam. Yok, no adam ölmüş. Noç. Neyse. Noç'u tanıyan varsa arkadaşlar yoruma yazsın. Arkadaşlar. Niye Noç dediysem neyse. Eğlenceli olsun diye. Neyse. Ben burada çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü siz bana destek veriyorsunuz. Destek verdikçe ben daha mutlu oluyorum ve en büyük desteğini desteğimi siz yaptınız, yapmış, yapmış oluyorsunuz. Şurada da ölmeyelim abi. Abi de nazara değecek galiba. Yok, değmedi. Ben işime bakayım. Oo bak, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada iğne, iğnedir. Kurtuldum ama değdim ama saymıyorum, neyse. Patates mıs mısmıklı abi. Şurada patates mısmıklı bir abimiz var. Patates mısmıklı. Türk atıyor. Ama Türk atıyor derken ben sadece söyledim. O yine bloktan çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyım. Bunun için çok şanslıyım abi. Nasıl ki? Nasıl? Çok güzel. Ben neyden oynuyorum ki hiç anlamadım. Neyse.
Unuttum ya hangi hangi serverda oynadığımdan. Ama neyse tamam. Biz devam edelim arkadaşlar. Ben bir susmaya devam ediyorum. Ama ölürsem ölürsem üzülürüm. Yani bana bana destek verin arkadaşlar. Oh, üstümden bir adam düştü. Adam beni düşürüyor. Ama öl ölmüyorum. Boşuna yapmasın. Ha, bir adam beni şeyden düşürdü abi. Yani o bayrak sallıyordu bize. Beyaz bayrak. Üstten çıktım. Aa, dört kişi elendi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Üç kişi kaldık. Adam orada öldü. Ben demiştim galiba. Adam orada öldü. Ölmedi galiba. Ölmüş. Oy. Hayır. Hayır. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin be. Türk mü sallıyor bu? Türk mü yapıyor arkadaşlar? Bunu hiç anlamadım. Arkadaşlar bu sefer burada mutluyum. Videonun sonuna az, birazdan geleceğiz. beş dakika sonra şey yapıyoruz dedik. Oo! Bu da oyun oynuyor. Dur. Partide mi o? Partide değil. Bir oyun kurmak da istemiyorum. Tamam. Ben bir iki dakika. Bundan mı oynasam lan? Bundan üçlü blok saldırısı. Arkadaşlar size, size bir şeyden tanıtmak istiyorum. Turnuvalar. Bak yirmi iki saat sonra bu gidiyor. Bu da bu da aynısı gibi arkadaşlar. Gidecekmiş. Ama ben buna üzülüyorum abi. Çok özleyeceğim bunu. Allah şükürler olsun arkadaşlar. Bunu çok özleyeceğim. Ama çok üzüleceğim ama arkadaşlar. Çok bu süre, sürelerden sonrası gidecekmiş. Buradan bir şey yok. Bakalım ne var. Bir puan falan yok arkadaşlar. Ve benim arkadaşım oynuyor yani. Bu benim pek arkadaş tanımıyorum ama arkadaşım sayılır ama. Şuradaki burada oynamıyor şu an bir şey. Neyse parti oynuyor. Dur. Tamam o bana da, beni davet ederse. Dur davet etsin. Bekliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence pek bir şey kalmadı. Yani pek pek, pek bir şey kalmadı galiba arkadaşlar. Bence pek bir şey kalmadı. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Videoyu sevdiyseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir de şurada böyle elmasım var. Ve bir de bu kadar şeyim var. Ama doksan yaparsam paket alabilirim. Şurada da yirmi, yirmi, yirmi şey var. Burada bir arkadaşım oyunu oynuyor. Ve bir de bir karakterim. Karakterlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Buradan değil, özelleştirden. Bakın bunlar benim karakterlerim. Ama hiç oynamıyorum bunlardan. Baktıkça bakıyorsunuz. Bunlar benim karakterim aslında Mimus değil bu. Bu Bulut abla arkadaşlar. Bunlar hep, bunlar hep değişik karakterler. Bende bunlar yok. Ama yine de güzel karakterler var. Mesela mister Beast karakteri bile güzel arkadaşlar. mister Beast'i bilen varsa arkadaşlar kanalıma abone olup like atın ve yoruma yazsın. Aa, o sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı. Buldum arkadaşlar onları. O Tetris. Tetris karakterleri. Tetris. Güzel. Bu ev mi bu? Bu ev mi? Hiç anlamadım. Karakteri bilen varsa arkadaşlar söylesin. Bakalım. Aa, Muz abi. Muz abi. Tamam. O eski karakter. O Tetris. O Tetris. Tetris mi lan bu? Oo, karakterimize bak. Bak efsanevi, efsanevi bir karakter bu. Ama Tetris hali de var bunun. Bitikte. O Şirin Baba. Şirin Baba'yı tanıyan varsa arkadaşlar eskilerden bilir. Arkadaşlar şimdi bakalım. Özel karakterlerden bak gezegen karakteri var. O da Satürn. Bak Satürn diye bir şey var. Bak Satürn abi. O yıldıza yapılmış. Arkadaşlar. O mister Beast araba sürüyor. Bir dakika. mister Beast'in araba sürme hali ama mister Beast'in kaplan hali. Arkadaşlar daha fazla uzatmadan videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim ve görüşürüz.